Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif ABACI. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün ketojenik diyetle karşınızdayım. Bu diyete neler uygulanılabiliyor, neler yenilebiliyor, neler yememeniz gerekiyor, hangi hastalıklara deva oluyor? Bunları elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Bunun mantığı düşük karbonhidrat ve yüksek oranda yağ. İlk önce bu diyeti kimler uygulayabilir? Onları konuşalım isterseniz. Parkinson hastalığı olanlar, epilepsi hastalığı olanlar, beyninde tümör olanlar, Alzheimer hastalığı olanlar, insülin direncine bağlı olarak polikistik over olanlar ve hormonal bozukluğu olanlar. Vücut karbonhidrat almadığı için yağ asitlerini kullanıyor. Yağ asitlerini kullanınca yağ yakımı daha fazla hızlanmış oluyor ve böylelikle daha çabuk, daha hızlı kilo vermiş oluyoruz. Okey. Şimdi bunun tek, yani ben karışık gideceğim arkadaşlar, özür dilerim. Hani aklımdakileri size aktarmak istiyorum açıkçası. Hani karışık gidersem kusura bakmayın lütfen. Bu sıvı alımın biliyorum hani günlük olarak çok önemli. Her diyette çok önemli. Hani diyeti boş verin. Hani normal olarak da zaten çok önemli. Ama bunda ekstra ekstra önemli. Çünkü bunda sürekli idrara çıkmak zorundasınız arkadaşlar. Şöyle bir handikapı var aslında. Çok idrara çıktığınız için, çok sıvı kaybı olduğu için mineraller de kayboluyor. Hani bunu takviye olarak ekstra, nacizane fikrim, ekstra mineral böyle hap olarak alırsanız size çok daha faydası olur. Çünkü dediğim gibi bu diyeti ne zaman uygularsanız sıvıyla birlikte, idrarla birlikte mineraller de dışarı aktarılmış oluyor. Bunun iyi yönünü söyleyelim. Hani dedik ya böyle daha çabuk hani hızlı kilo veriliyor. Diğer bir iyi yönü ise kan şekerini dengeliyor. Çünkü sonuçta ne yapıyoruz biz? Hani bunları değineceğim biraz sonra, dediğim gibi özür dilerim karışık gidiyorum. Tatlı, şekerli gıdalar, işte un, pasta, kek, pilav, ekmek vesaire tüketmediğimiz için kan şekerini dengeliyoruz. Aslında biz ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bunları sürekli tüketiyoruz. Kan şekeri aslında bozulmuş oluyor. Yani kan dengesini tamamen bozmuş oluyoruz. Sonra tekrardan acıkıyoruz. Tekrardan bunları yiyoruz. Hani çabuk doymak istiyoruz. Hani mantık olarak. Tekrardan hani hep bir döngü oluyor. Aslında ne kadar yanlış besleniyoruz. Bu ketojenik diyette de dediğim gibi çok düşük karbonhidrat alıyoruz. Karbonhidratı da gidip ekmekten, işte makarnadan, pirinçten, undan vesaire almıyoruz. Bunları da zaten biraz sonra geleceğim. Meyvelerden veya sebzelerden almaya çalışacağız arkadaşlar. Ama dediğim gibi hani bunları tüketmediğimiz için kan şekerini, kan dengesini tamamen düzeltiyor vücut. Kan şekerini düzeltiyor ve böylece kendimizi çok daha fazla tok hissediyoruz. Tekrardan döngü başa sarmamış oluyor. Yani zaten aç olmasak yemiyoruz. Yemedikçe de kilo almıyoruz. Yağlar vücudun tokluk seviyesini de yükseltiyor.
Hani biz hep diyoruz ya, tamam şekerli bir şey yiyeceğiz, işte gluten alacağız vesaire. Bu bizi zaten tok tutuyor vesaire diye. Ama yağlar da gerçekten insanı çok fazla tok tutuyor ve tokluk seviyesini, tokluk süresini de artırmış oluyor. Şimdi hemen biliyorum hani Türk halkı olarak ne yiyeceğiz, ne yemeyeceğiz hemen soruları geliyor aklınıza. O yüzden hemen ben size ne yememeniz gerektiğini söyleyeyim. İlk önce dediğim gibi şekerli, unlu gıdalar tamamen yasak. Pirinç, un, şeker, pasta, makarna, pilav, bir de bunları zaten biliyoruz. Yulaf, özellikle benim için bu çok zor olmuştu. Muz, patates, havuç, turp, kırmızı tatlı biber, bazı baklagiller, bezelye, bir de süt. Şimdi biraz sonra bunu değineceğim arkadaşlar. Bunların hiçbirini bu diyette tüketmiyoruz. Zaten şimdi ne yemeniz gerektiğini söyleyeyim. Et, balık, tavuk, hindi, yoğurt, avokado, kuru yemişler, keken tohum olabilir, susam olabilir, ayçiçek, kabak, ayçiçek çekirdeği, kabak çekirdeği olabilir, avokado, zeytinyağı, tereyağı, yumurta, bunları mutlaka tüketmemiz gerekiyor. Meyve olarak da kivi, elma, ananas gibi meyveler. Çünkü bunlar neden? Şeker oranı az. Yani dedik ya başta da şeker oranını düşüreceğiz, yağ oranını arttıracağız. Bu yüzden yağ alımını kuru yemişlerden ya da sağlıklı dediğimiz yağlardan alacağız. Avokado, zeytinyağı mutlaka ve mutlaka tüketmeniz gerekiyor yemeklerde. Salata mutlaka bolca, hani isterseniz 3 öğün yiyebilirsiniz. Zaten dediğim gibi hani bazı yiyecekler gerçekten sıkıntılı, böyle kısıtlı. Hani bu zaten bence çok çok yapılabilir bir şey değil. Evet, böyle bir hastalığınız varsa doktor kontrolünde evet uzun bir süre devam etmeniz gerekiyor. Ama hani atıyorum benim işte 2 kilo vermem gerekiyor, 3 kilo vermem gerekiyor, 5 kilo vermem gerekiyor. Yani kilo verme amacını gözetiyorsanız bu fazla sürdürülebilir bir diyet değil. En fazla 10-15 gün falan yapabilirsiniz ki etkisini gerçekten kısa sürede alacağınıza hani yemin edebilirim buradan. Ama şöyle, eğer kalbinizde bir sıkıntı varsa, kalp hastalığınız varsa ve kolesterolünüz varsa, yani yüksek kolesterolünüz varsa kesinlikle bu diyeti yapamazsınız arkadaşlar. Doktora gidin. Dediğim gibi ben burada doktor değilim, bir diyetisyen değilim. Deneyimlerimi aktarıyorum size. Ve şöyle bir şey var. Hani ben çok uzun süre araştırma yapan bir insanım. Hani internetten çok kirli bilgiler var. Gerçekten uzun bir süre yaptım. Uzun süre bir araştırma yaptım ve burada da bu ketojenik diyeti uygulayan arkadaşlarım var. Onlardan da bilgi almaya çalıştım. O yüzden sizin karşınıza çıktım. Hani fazla internette bilmiyorum. Umarım benim videoma denk gelirsiniz. Bilgi kirliliği yok. Bu diyetin bir Diğer handikapı ise lif alımı çok çok düşük oluyor maalesef. Çünkü dediğim gibi biz lifi nereden alıyoruz? Karbonhidratlardan alıyoruz. Biz sadece karbonhidratları nereden alıyoruz? Meyvelerden almaya dikkat ediyoruz bu ketojenik diyette. Ama hani lif alımını nereden yapacağız derseniz de ben ekstra olarak hani yiyeceklerden değil de hap olarak alıyorum. İsterseniz kullandığım hapı da alta yazarım. Görmüş olursunuz. Onun dışında başka ne söyleyebilirim? Sıvı mutlaka bolca tüketmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve mutlaka kahve içerken içine kokonat yağı koymanız gerekiyor. Bu metabolizmanızı da hızlandıracak. Hem de bu diyetin asıl amacı neydi? Yağ alımınızı yüksek tutmak. Bu şekilde de kokonat yağı koyarsanız kahvenize koyup karıştırırsınız. Bu da sizin tuvalete çıkmanızı hem de sağlamış olacak. Hem de yağ alımınızı hızlandırmış olacak. Bir de şöyle bir şey var. Bunda karbonhidrat almadığımız için böyle halsiz, yorgun, bitkin düşebilirsiniz ama merak etmeyin. Bu sadece hani vücudun alışık olmadığı bir durum olduğu için, hani ekstrem bir durum olduğu için sadece 2-3 gün hani sürüyor. Onun dışında yani vücut kendini toparlıyor. Çünkü hani normal, bu artık sizin normaliniz olmuş oluyor. Kilo dediğim gibi hani bunu 2-3 kilo vermek, işte 5 kilo vermek isteyenler varsa hani bunu uygularlarsa gerçekten çok çabuk hani kilo verdiklerini göreceklerdir. Bu dediğim gibi kilo verimi, hani istediğiniz kilo verdikten sonra bunu durdurup intermittent fasting'e geçebilirsiniz. Yani aralıklı oruca da geçebilirsiniz. Sanırım söyleyeceklerim bu kadar. Ekstra ne söyleyebilirim diye düşünüyorum. Şu an dediğim gibi hani bir not almadığım için hani aklıma gelmiyor. Dediğim gibi karışık gittim. Çok özür dilerim. Bu arada beni hani Instagram'dan takip etmiyorsanız Instagram adresim de burada. Instagram'dan takip ederseniz de çok sevinirim. Oradan da bazen hani diyet yaptığım zaman, diyet demeyeyim de hani böyle daha kilo kontrolüme dikkat ettiğim zaman, kilo alımına dikkat ettiğim zaman bazı işte tarifler vesaire veriyorum. Böyle çabuk tarifler veriyorum. Hani daha böyle bir 5-10 dakikada hazırlayabileceğiniz ve gerçekten lezzetli tarifler. Bazen de ketojenik diyeti de uyguluyorum. O yüzden beni Instagram'dan takip etmiyorsanız Instagram'dan da takip edebilirsiniz isterseniz. Umarım video yararlı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.